Merhabalar dostlar, 5 Haziran 2024 tarihinde 13.27'de kamu aydınlatma platformu arkadaşlar pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Hisse yalnız 0.91 artıyla kapattı. Güzel bir haber, endeksin 0.13 eksi olmasına rağmen eski halka arzlardan arkadaşlar. Baktığımız zaman hangi halka arzmış? Oba Makarnacılık Sanayi ve Ticaret AŞ. Yaklaşık arkadaşlar 40 liranın üzerinde bir halka arz fiyatı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam veya 60 lira, çok emin değilim arkadaşlar ama tepe noktası 60 lira olabilir. Aşağı doğru hızlı bir süzülüşten sonra hisse aşağı indikçe patron bu üçüncü alımı ufak ufak alıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim ama neticede bir alım var. Yavaş yavaş demek ki patron ne diyor? Ki patron da patron, onu söyleyeyim, neden olduğunu da söyleyeceğim. Şimdi 4 Haziran 2024 tarihinde Oba Makarnacılık Sanayi ve Ticaret AŞ payla ilgili olarak 36 lira 14 kuruş ve 36 lira 20 TL fiyat aralığından 50 bin toplam nominal değerli arkadaşlar. 50 bin adet demek, bakın TL'ye aldanmayın. 50 bin adet demek, toplam nominal tutarı görünce adet aklınıza gelsin. Alış işlemi tarafımıza gerçekleştirmiştir. Diyor ki 4 Haziran 2024 tarihi itibariyle %57.06 sınırına ulaştı diyor arkadaşlar paylarım. Diyen kim? Mehmet Musa Özgüçlü. Aynı zamanda arkadaşlar Alpinvest Yatırım Gıda ve Sanayi Ticaret AŞ adına Mehmet Musa Özgüçlü olarak yönetim kurulu başkanı olarak yetkisini kullanmış. Ve daha önce %57.05 olan arkadaşlar oranla %57.06, yani yavaş yavaş hakim ortak, onu söyleyeyim arkadaşlar, yarısından fazlasına sahip. Demek ki adam arkadaşlar hakim ortaksa az bir şey bizden daha iyi görür diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.